Kerim bir şey yapmadı.
Ne?
Kerim o kıza bir şey yapmadı.
Ne diyorsun oğlum sen?
Gördüm onu. Kız bayılmıştı. O sadece bekledi başında.
Kerim'e söyledin mi bunu? Vural, bak oğlum sakın hiçbir şey söyleme. Daha beter hötötlenmesin. Bu altı hep beraber işledik. Sıyrılmasın işin içinden. Tamam mı? Sakın hiçbir şey anlatma. Vural, oğlum bak sana söylüyorum Vural. Anlatma sakın hiçbir şey. Hey. Hey. Tamam mı? Bir de bununla uğraşmayalım.
Akşam nöbetçiyim nasılsa. Bu gece de kalsın hastanede. Sabahleyin taburcu kağıdını yazarım, çıkarsınız.
Yine üzülür sıkılırsa yine tansiyonu eski haline gelir ama değil mi doktor?
Tabii. Annen bu sefer ucuz atlattı. O tansiyonla her şey olabilirdi.
Beyin kanaması, felç ölür de Allah korusun.
Neyse, düşünmeyin artık bunları siz. Gidin azıcık dinlenin. Aslan gibi oğlunuz var yanınızda. Yarın sabah çıkarmaya gelirsiniz.
Baba sen git, ben annemin başındayım.
Bana bir ihtiyacınız olursa hemşire hanıma söyleyin.
Allah razı olsun.
Sağ olun doktor bey.
Tamam, ben gideyim o zaman.
Allah rahatlık versin baba.
İyi geceler, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Seni biliyorum ben. Kız buradayken de görmüştüm. Bak, bu olay hepimizi çok etkiledi. Benim de gelinlik kardeşim var, Allah korusun. Allah kimsenin başına böyle dert vermesin. Ama bu işin içinde bir iş var.
Ya git abi, zaten canım sıkkın.
Bak dur ama. O avukat var ya, buralarda bir işler çevirdi diye duydum.
Hangi avukat?
Reşat Yaşaranların kayınbiraderi var ya, işte o. Kız hastaneye gelir gelmez damladı buraya anında. Buradaki herkesle de teker teker konuştu. Kızı hastaneden kaçırdıklarından sonra da geziniyordu buralarda. Ne zoruna ha?
Ne zoruna?
İşin içinde yaşaranlar da var diyorlar. Oğulları, moğolları hepsi. Yoksa o adam var ya o adam, burnu düşse yerden eğilip almaz biliyor musun? Koca arazi davaları duracak. O da kasabalı bir genç kızın peşinde koşturacak ha. Günahları boynuna.
Efendim?
Reşat Bey.
Ne oluyor?
Turaner Bey arıyorlar efendim.
Ee, günaydın efendim.
Neler oluyor Reşat Bey?
Ne oluyor efendim?
Yerel gazetedeki rezaletten haberiniz yok mu?
Çok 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 özür dilerim ama neden bahsettiğinizi anlayamadım.
Biraz önce partililer sizin beldenin gazetesini okudular bana telefonda. Bu tecavüz rezaleti nedir anlatın bana.
Ne oluyor?
Selim'in de adı geçiyor.
Bana her şeyi anlatacaksın. Fatmagül'e ne yaptığınızı anlatacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.